UEFA Konferans Ligi play-off turu ilk maçında Lausanne ile Beşiktaş karşı karşıya geldi. Müsabaka Tuiliere Stadyumunda oynandı. Mücadelede Norveç Futbol Federasyonu'ndan Sigurd Kringstad düdük çaldı. Lausanne Beşiktaş maçı 1-1'lik eşitlikle sona erdi. 23/1321 Ağustos 2025. RÖVANŞ maçı İSTANBULDA, Lausanne Beşiktaş karşılaşmasının rövanşı gelecek hafta oynanacak. Rövanş maçına 28 Ağustos'ta Tüpraş Stadyumu ev sahipliği yapacak. 23/1221 Ağustos 2025, kazanan çıkmadı, Lausanne ile Beşiktaş arasındaki müsabakada eşitlik bozulmadı. Karşılaşma 1-1'lik beraberlikle sona erdi, Beşiktaş'ın golünü Milot Rashica kaydetti. Lausanne'da fileleri Brian Okoh havalandırdı, 23.0521 Ağustos 2025. Rafa gole yaklaştı, 90+2. dakikada Abraham'ın pasında Rafa Silva şutunu çekti, savunma son anda araya girdi. Pozisyon tamamlandıktan sonra ofsayt bayrağı kalktı, 22/5621 Ağustos 2025. Lausanne golü buldu, 83. dakikada kullanılan köşe vuruşunda öne çıkan Okoh'un vuruşunda top ağlara gitti. Maçta skor 1-1 oldu, 22/3221 Ağustos 2025, Rafa gole yaklaştı, 59. Dakikada sağ kanattan yapılan ortada Rafa Silva karşı karşıya pozisyonda vuruşunu yaptı. Meşin yuvarlak yan ağlarda kaldı, 22/2021 Ağustos 2025, ERSINDEN kurtarış. 46. dakikada Lausanne etkili geldi. Ersin'in ayaklarıyla çeldiği topta Diakite vuruşunu yaptı. Top üstten out'a gitti, 22.0221 Ağustos 2025, ilk yarı sona erdi. Beşiktaş, Lausanne deplasmanında ilk yarıyı 1-0 üstün tamamladı. Siyah beyazlıların golünü Rashica kaydetti, 22.0021 Ağustos 2025. RASHICA ağları havalandırdı, 45. dakikada Jurasek ortasını kesti, Abraham kaleciye takıldı. Dönen topta Rashica'nın sol ayağıyla vuruşunda top ağlara gitti. Beşiktaş, Lausanne deplasmanında 1-0 öne geçti, 21/2921 Ağustos 2025. Ersin kurtardı, bayrak kalktı, 13. dakikada savunma arkasına atılan topta Ersin Destanoğlu karşı karşıya pozisyonda rakibine gol izni vermedi.
Pozisyon tamamlandıktan sonra offside işaret edildi. 21 bölü 2321 Ağustos 2025. ERSINDEN kurtarış geldi. 9. dakikada Lausanne'da Sene etkili geldi. Sene'nin şutunda Ersin Destanoğlu topu çelme başarısı gösterdi. 21 bölü 2021 Ağustos 2025, LAUSANNE etkili geldi. 5. dakikada Lausanne'in etkili geldiği atakta ceza sahası içinden çekilen şutu Ersin Destanoğlu çelme başarısı gösterdi. 21 bölü 1421 Ağustos 2025, ilk düdük geldi, Lausanne ile Beşiktaş arasındaki karşılaşma başladı. Sigurd Kringstad'ın ilk düdüğü sonrası karşılaşmada başlama vuruşu yapıldı. 20 bölü 3821 Ağustos 2025, SOLSKJAERDEN transfer mesajı, Beşiktaş Teknik Direktörü Ole Gunnar Solskjaer, Lausanne Sport maçı öncesi konuştu. Ole Gunnar Solskjaer şu sözleri dile getirdi: Svensson ve Mert Günok sakat. Dün antrenmanda sakatlandılar. Umarım iyileşirler. Ufak sakatlıkları olduğu için kadroya alamadık. Formasyon değişikliği de olur. Taraftarlara inancı sonuçlar ve iyi performanslar göstererek verebiliriz. Eyüpspor'a karşı tutkulu ve fırsatlar yaratan bir takım vardı. Ona devam etmek, antrenmanlardaki performansı sürdürmek istiyoruz. Oyuncularımda o tutkuyu görüyorum. Tutkulu olmak zorundayız. Başkanımız ve yönetimimiz, savaşacak takım yaratmak için uğraşıyor. Orkun Kökçü, Tammy Abraham ve Wilfred Ndidi. Bu üç oyuncu lider, gülümseyen, tutkulu, kaliteli oyuncular. Bu üç oyuncunun da çekirdek olduğunu varsayıp üzerlerine takım inşa ediyoruz. 20 bölü 3421 Ağustos 2025, takımın havası çok iyi, Beşiktaşlı futbolcu Salih Uçan, Lausanne Sport maçı öncesi konuştu. Salih Uçan şu sözleri dile getirdi: şu anda takımın havası çok iyi. Geçen hafta çok pozisyona girdik, goller kaçırdık ama son dakikada kazandık. Takım moralli. Bugün de Lausanne ile karşılaşacağız. İnşallah güzel bir sonuç almak ve gelecek hafta taraftarımızla birlikte turu geçmek ve gruplara kalmak istiyoruz. Ülkemizde suni çime alışık değiliz ama daha önce buralarda oynadık. Çok dezavantaj olduğunu düşünmüyorum. Biz bugün bunun üstesinden geliriz. Rakipten güçlü olduğumuzu düşünüyorum. O yüzden burada iyi bir skor almak ve evimize dönmek istiyoruz. 20.07.21 Ağustos 2025, iki isim kadro dışı, Beşiktaş Teknik Direktörü Ole Gunnar Solskjaer, Lausanne Sport deplasmanında Mert Günok ile Jonas Svensson'u maç kadrosuna dahil etmedi. Mert Günok ile Jonas Svensson'un ağrıları nedeniyle kadroda yer almadığı öğrenildi.
20, 0221 Ağustos 2025, LAUSANNE'in 11 i belli oldu. Lausanne Sport'un Beşiktaş maçı ilk 11 i belli oldu. Lausanne Sport'un ilk 11'inde şu isimler yer aldı: Letica, Moanga, Sov, Okoh, Poeti, Sopi, Roche, Castadio, Lecoeri, Sene, Diakite. 20, 0221 Ağustos 2025, BEŞİKTAŞ'ın 11 i belli oldu. Beşiktaş'ın Lausanne Sport deplasmanındaki ilk 11 i netlik kazandı. Ole Gunnar Solskjaer, İsviçre'de şu 11 i tercih etti: Ersin Destanoğlu, Paulista, Emirhan Topçu, Uduokhai, Jurasek, Ndidi, Orkun Kökçü, Rafa Silva, Rashica, Joao Mario, Abraham. 17 bölü 4421 Ağustos 2025, Beşiktaş siyah forma giyecek, Beşiktaş JK, @Beşiktaş, August 21, 2025. 02, 0921 Ağustos 2025, BEŞİKTAŞTAN maç günü paylaşımı, 02, 0921 Ağustos 2025. VAR hakemi belli oldu. Lausanne ile Beşiktaş arasındaki mücadelenin VAR hakemi belli oldu. Karşılaşmada VAR hakemi olarak Tom Harald Hagen görev alacak. AVAR'da ise Muhammed Usman Aslam hazır bulunacak. 02, 0921 Ağustos 2025. KRINGSTAD düdük çalacak. Lausanne ile Beşiktaş arasındaki maçta Norveç Futbol Federasyonu'ndan Sigurd Kringstad düdük çalacak. Sigurd Kringstad'ın yardımcılıklarını Runar Langset ile Ole Andreas Haukasen üstlenecek. Karşılaşmada dördüncü hakem olarak Daniel Higraf görev alacak. 02, 0921 Ağustos 2025, TUILERE Stadyumunda oynanacak, Lausanne ile Beşiktaş arasındaki müsabaka saat 21:15'te başlayacak. Mücadele Tuiliere Stadyumunda oynanacak, karşılaşmanın heyecanı skorerde yaşanacak. 02, 08 21 Ağustos 2025, S Sport Plus'tan yayınlanacak, Lausanne Beşiktaş karşılaşması saat 21:15'te başlayacak. Müsabaka S Sport Plus'tan canlı yayınlanacak. Mücadelenin canlı anlatımını Skorer üzerinden anlık olarak takip edebilirsiniz. Maçtan dakikalar, 5. dakikada Lausanne etkili geldi. Dar alanda yapılan kısa paslarla ceza sahasında topla buluşan Diakite'nin penaltı noktasının sağında yaptığı vuruşta, kaleci Ersin Destanoğlu iki hamlede meşin yuvarlağı kornere çeldi. 9. dakikada ceza sahası sağ çaprazından Sene'nin sert şutunda, kaleci Ersin Destanoğlu topu tokatlayarak gole izin vermedi.
28. dakikada Orkun Kökçü'nün ceza sahasının dışı sol çaprazdan kullandığı serbest vuruşta, top az farkla üstten dışarı çıktı. 33. dakikada Emirhan Topçu'nun kendi ceza sahası sol çaprazında zamanlama hatasından yararlanan Sene'nin sert şutunda, top yandan out'a gitti. 34. dakikada Uduokhai'den kritik müdahale geldi. Hızlı gelişen atakta Lekoueiry, topla ceza sahasına girdikten sonra Meşin yuvarlağı penaltı noktasının sağındaki Sene'ye çıkarmak istedi. Beşiktaş savunmasında Uduokhai, kayarak topu kornere gönderdi ve mutlak bir golü engelledi. 45. dakikada Beşiktaş golü buldu. Jurasek'in sol kanattan kale önüne yaptığı ortada Abraham'dan önce kaleci Letica uzanarak Meşin yuvarlağı çeldi. Ceza sahası hafif sağ çaprazında Rashica'nın sol ayağıyla yaptığı düzgün vuruşta top ağlarla buluştu, 0-1. Beşiktaş, ilk